Metrekare Google Glass uygulaması, aradığınız özelliklere uygun ilanlar eklendiğinde size haber verir. Metrekare web sitesinde ya da mobil uygulamalarda belirlediğiniz özelliklere uygun yeni bir ilan eklendiğinde Google Glass'ınıza bildirim gelir. İlanın konumu, fiyatı, oda sayısı gibi özelliklerin yanı sıra ilana ait fotoğrafları da rahatça görüntüleyebilirsiniz. Dilerseniz ilanın açıklamasını uygulamadan dinleyebilirsiniz.
Etiler'de 2+1 daire. Geniş salon ve odalar. Krediye uygun.
İlanı yerinde incelemek isterseniz uygulamanın yol tarifi özelliği sizi yönlendirir.
Merhaba, iyi günler. Şu an Çiçek Apartmanı'nın önünde duruyorum. Dairenizin ilanını görmüştüm, onun için aradım. Daireyi hemen görme şansım var mı?